Merhaba sevgili oğlaklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili oğlaklar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Günün enerjisinde bakalım sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız ve isterseniz neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize şöyle bir açalım bakalım. Güzel şeyler olsun diyelim ve güzellikler olsun. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet. Harikasınız. Bakar mısınız burada oturmuşsunuz, televizyon izliyorsunuz arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle e, sizi ilgilendiren bazı konuların olabileceği, belki de hani global haberlerle ilgilendiğiniz, haber alma isteği ve arzusu içerisinde olduğunuz durumlar olabilir. Bir yerlerde e, bir şeyleri görmek ve aynı zamanda merak ettiğiniz, o merakınızı giderecek bazı bilgilere, donelere ulaşabilmek için verdiğiniz bir mücadele neticesinde bir anda hiç aklınızda yokken o habere erişebileceğiniz durumlarında olabileceğini de bir gösteriyor bizlere sevgili Oğlak burçları. Ve burada arkadaşlar zürafa görüyorum. Zürafanın olması bazı duygusal anlarla alakalı mevzuların olduğu, gün içerisinde çok fazla duygusal yanıtlar, duygusal cevaplar verdiğiniz durumlarında olabileceğini bizlere gösterir. Yani sevgili sevgili oğlaklar, sizin burada yaptığınız şey son zamanlarda tamamıyla mantığınızı değil de içsel bir duygusallıkla veri verdiğiniz kararlarda yaşadığınız zorluklar gelebilir. Bunların üstesinden gelmeniz lazım. En yakın zamanda aynı zamanda bir ilişki kurabileceğinizi de gösterir. Yakın süre zarfında bir aşk ilişkisinin doğabileceği ya da halihazırda evli bir oğlak burcuysanız ilişkilerinizde ani toparlanmaların olabileceği durumlarında varlığını bizlere gösterebilir. Diğer bir anlamı da sevgili dostlarım aslında şudur. İşte başım göğe erdi demenin bir farklı versiyonudur bu. Ve hani bir konuda başarıya erişmek, bir konuda işte bunun artık üstesinden geldim ve ben bunu başardım dediğiniz konuyu ortaya koyabilmekle alakalı bir durumdur. O yüzden hani sembolün çeşitli anlamlarını söylüyorum ki kendinize uyan tarafı almanız gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki kolektif bir açılım olduğu için herkes kendine uyan tarafları alırsa daha iyi olacağını da inanıyorum. Ve sevgili Oğlak burçları, burada kollarınızı açmışsınız, birine sarılmayı bekliyorsunuz. Ama karşı taraf biraz çekingen tavırlar içerisinde olduğunu görüyorum. Bu da e, belki sizden çekiniyor olabilir ya da kendi yaptığı hatasından kaynaklı sizin nasıl bir tepki vereceğinizi bilemiyor olabilir.
Bu konuda biraz böyle kendini geri çekmiş bir kişi olarak görüyorum ben burada. beş rakamı haddinden fazla çıkmış, yani çok fazla çıkmış arkadaşlar. beş, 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 yani her yerde beş var arkadaşlar. Bunun olması parasal konularla alakalı, maddi konularla alakalı bir tamamlanma yaşamak ya da e, bazı yatırım yapacağınız sermayenizde tamamlanmalar yaşayamamışsanız bunu tamamlamak için vereceğiniz bir mücadelenin olabileceğini gösterir. Bir de kitlenip kaldığınız bazı konular olabilir. Burada hani ben bu konuya çok kitlendim ya da ben bu konu hakkında tam olarak fikir sahibi değilim, bilgi sahibi değilim, bilemiyorum ama e, bu kitli konuların da çözülmesini istiyorum dediğiniz durumlar olabilir. E, bir yerde bir kaderimde düğümlenme oldu ve ben o düğümü açmak istiyor, istiyorum dediğiniz mevzular da olabilir. Düğümlenmeler karmalarla alakalı ilişkilerinizi gösterebilir sevgili oğlaklar. O yüzden hayatınızda belki geçmişinizde yaptığınız bir hata ya da ailenizin yapmış olduğu bir hata karma olarak aileye dönmüş olabilir. Bu karmalardan kurtulabilmeniz için yapacağınız iyilikler olabilir. Çünkü iyilik yapmak karmanın zincirini kırar. O yüzden iyilik yapalım bakalım, güzellikler bulmaya çalışalım e, diyelim burada. Ve e, çilek görüyorum arkadaşlar. Bir ilke imza atacağınız durumların varlığını bizlere gösterir. İlklere imza atmak çünkü e, çiğitlerini dışında taşıyan tek meyvedir. O yüzden sizler de burada artık e, kendinizce bir ilkin üstesinden gelme, bir ilke imza atma, e, kimsenin yapamadığını yapabildiğiniz durumu e, görebilme gibi e, durumların olabileceğini gösterir. Yanında da üzüm görüyorum. Salkım böyle aşağıya doğru sark, sarkmış bir şekilde görülüyor. İsteklerin yerine gelmesiyle alakalı konular ya da borçların kapanması, borçlar, e, endişe ettiğiniz konular ya da işte borçlu olduğunuz durumlar, belki de size borcu olan insanlar varsa bunların da kapanabileceği durumlarında olabileceğini söylüyor bizlere. Şemsiyeyi açmışsınız ama kafanızı şemsiyenin altından dışarıya doğru çevirmişsiniz. Bazı konularda yöneticilik tavrınızın ortaya koyulduğu bir durumlar olabilir. Ben istediğim gibi davranırım. Yönetici olan kısım benim. Ben yöneten kısımdayım dediğiniz yerde burada o kendi o ne diyelim otoritenizi ortaya koyduğunuz bir durumda olabilirsiniz. Yöneticilik, başkanlık, saygın bir insan olabilme konusunda gerçekten müthiş bir yere gelebileceğiniz durumlar var. Ve bir de arkadaşlar şemsiye aynı zamanda saygın iş adamları, saygın insanlarla oturup kalkma durumlarını da bizde, bizlere gösterir. Aynı zamanda şemsiye karmaşadan kaçmadığınızı, bakın karmaşa anlamına da gelebilir şemsiye ve bu kafanızı şemsiyenin dışına çıkarmanız karmaşadan kaçmadığınız ve her şeyi olabildiğince ele alarak e, o durumu mümkün olduğu kadar çözümlemeye çalışma durumunu da, o evreyi de bizlere gösterir.
<coughs> O yüzden siz her bir şeyin üstesinden gelebileceğiniz bir yapıya sahipsiniz. Yumurta görüyorum arkadaşlar. Yumurta bir hayat ve yaşam formu bizlere gösterir. Dışarıdan kırılmak müdahale ile alakalı bir durumdur. İçeriden kırılmak hayatın yaşam döngüsünde yeni bir başlangıç yapabileceğinizi e, işaret eder. O yüzden sevgili Oğlak burçları, hayatınızda ya dışarıdan kırılacak ya da içeriden kırarak yeni bir düzlemde yola çıkacaksınız. Bu durum sizinle ilişkili bir konudur ve siz nasıl isterseniz o şekilde ilerler. Buna nasıl bir sonuç elde etmek istiyorsanız bu durumun size karşılığı sizin yaptığınız tavır ve davranışlarınızdan geleceğini de unutmamanız lazım. Bir kapı görüyorum. Başa gelen olayların tedirgin ettiği durumlar olabilir. Çünkü kapının önünde açıp açmama konusunda bir kararsızlık yaşadığınız durumlar var. O yüzden hani başıma bu olay geldi ama bu kapıyı tekrar açarsam aynı şey tekrar yeniden benim başıma gelebilir mi gibi hayatı daha güvenli hale getirmeye çalışmak, temkinli ilerlemek gibi bir durumda olabildiğinizi bizlere gösterir. O yüzden sevgili oğlaklar, burada temkinli davranmak, her işte tedbiri elden bırakmıyorum ve ben hani e, bir kapıyı açıyorsam eğer onun arkasında mevzunun ne olduğuna dair bir fikir sahibi olmak istiyorum dediğiniz durumları bizlere gösterir. Ve arkadaşlar burada tabut taşıyorsunuz. Ee, yani şimdi iyisiyle kötüsüyle her şeyi söylemek zorundayım arkadaşlar. Ben doğrucu bir insanım. Yalan söylemeyi de istemiyorum, sevmiyorum. Ve hatta burada da sizlere de göstereyim arkadaşlar. Bakın e, gördüğünüz gibi e, böyle durumlar olabilir, yaşanılabilir hayat içerisinde. E, olabilir diyelim. Ne diyelim? Ve dibe doğru baktığımda bir salıncağın olması, bazı gelgitlerin yaşandığı durumlar olabilir. Duygusal anlamda gelgitler, kararlarda kararsızlıklar gibi durumlar olabilir. Planlama ve iş zamanlarıyla alakalı doğru zamanda olmamış ama ferahlığa erdirecek işlerin olabilmesiyle alakalı bir işi almışsınızdır. Yani şöyle özetleyeyim. Bir işi almışsınızdır, o size iyi gelmemiştir. E, ama neticesinde sonucu ferahlığa bağlanılabilir. Yani İlk başta hayırlı bir şeyin olmadığı ama sonradan onun hayra bağlandığı durumlarında varlığını bizlere gösterebilir sevgili oğlaklar. Böyle bir durumun olabileceğini de söyleyebiliriz. Ve şöyle tabağımıza da bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım.
Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim ki ver, e, vermiş olduğunuz desteklerde herhangi bir ücret ödemediğinizde bilginize sunmak isterim sevgili oğlaklar. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum çünkü e, yapmış olduğunuz yorumlarda başkalarının da bizi keşfetmesine dair bir e, adım atmış oluyorsunuz ve bana bu şekilde de güzel bir destek sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ve şöyle tabağımı da göstereyim. Tabağımdaki yorumları da sizler için yapmak istiyorum. Burada sevgili oğlak burçları bir çubuk ve çubuğun üzerinde iki tane kuşun konduğunu düşünebilirsiniz. Evlilik ve aşk ilişkilerinde ikiz alevinizi bulduğunuz bir durum olabilir ya da evlilik ilişkilerinde dengeyi oturtma, bir şeyi dengelendirmek ve aynı zamanda denge içerisinde daha iyi bir halde ilişkiyi sürdürülebilir bir ilişki haline getirebilmek için vermiş olduğunuz çabanın kazancını bizlere gösterir. Bir şeye gözyaşı dökmüşsünüz ama temiz bir gözyaşı dökeceğinizi gösterir. Yani bu olayın tamamıyla çözüme kavuştuğunu, artık mutluluk gözyaşının dökülebileceğini de gösteriyor bizlere. Bir apartman dairesi görüyorum arkadaşlar. Apartmanın üzerinde iki kişi, bu apartman ikimize de dar geldi dediğiniz bir durum. Bir komşuyla yaşamış olduğunuz sorun olabilir. Ee, belki ev sahibiniz var aynı apartmanda, onunla alakalı sıkıntı yaşıyorsunuz. Kiracınızla yaşamış olduğunuz sıkıntılar olabilir. Ee, bu gibi durumları bizlere gösterebilir ya da aynı apartmanda aile apartmanı içerisinde yaşıyorsanız e, belki de burada yaşamış olduğunuz zorluğu da bizlere gösteriyor olabilir sevgili oğlaklar. Bir çift kanat görüyorum. Hayatınızda özgürlüğe bir adım atmak istiyorsanız kanatlarınızın çıkması sizi e, belki sabırla sınayabilir, belki acıyla sınayabilir. O yüzden her acının sonucunda yaşamış olduğunuz büyük bir döngü vardır. Siz bu döngüyü e, ilerletebilmeniz için bazen matem ve ayrılıklar yaşama durumlarının da olabileceğini bizlere gösterir sevgili Oğlak Burcu. O yüzden lütfen bir şeye ah vah tüh eh etme, çünkü her bir işin sonucunda güzel, hayırlı e, durumlarında olabileceğini bizlere gösterir. Burada arkadaşım birine yemek yedirirken görüyorum. Birilerine destek ve yardımda bulunabileceğiniz durumların olabileceğini gösterir. Yardım etmekten gocunmuyorum çünkü ben bir insanım ve insan olarak birilerine iyilik yapmaya çalışıyorum dediğiniz yerde e, iyilik yapabilirsiniz. Evlatlar varsa evlatlara mirası pay yapabilirsiniz. Mirasınızdan pay edilebilecek durumlar olabilir. Ya da siz mirastan pay alabileceğiniz durumların olabileceğini de gösteriyor tabii ki.
Arkadaşlar burada sıralı oturmuş insanlar var. İş yerinizde, akrabalık ilişkilerinde gruplaşmalar yaşanıyor olabilir. Sizi saf dışına çıkarmaya çalışan bazı insanlar olabilir ama siz, onlar bilmiyor ki bu olayı zaten kuran sizsiniz. Yani oyunu kuran sizsiniz ama oyuncular zannediyor ki ben onu yeneceğim yani. Böyle bir durum. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. iki tane V harfi görüyorum ben burada. Van'ın V'si e, ve burada arkadaşlar her bir işin çatallaşması sizi zorluğa sokmasın. Bazen bazı işler böyle hani şunu getirebilir, şunu söyleyebilir. Hani e, işler yolunda gitmeyebilir ama neticesi ve sonucu güzel gelebilir. Yani bu yüzden e, bazı şeylerde kötü düşünmemek lazım. Çünkü sonucunun iyi çıkabileceği durumlarında varlığını ya da size iki planda sunuluyor olabilir. Bak sen bunu yapıyorsun ama neticesinde bunu da yaparsan sana iyi gelebilir denilen durumlarında varlığından söz edebilir sevgili oğlaklar. Ve şöyle kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bana neler söyleyecek. Kartlarında yorumlarını anlatalım bakalım. Şöyle karıştıralım sizin için. Ne diyor, ne anlatıyor, onun da yorumunu yapalım. Evet, kart çıktı bakalım. Kartta ne diyor? Başarı öykünü yazıyorsun. Hayatında başarısızlığı imza atma gibi bir durum yok. Çünkü sen başarmaya niyet ettiğin için her bir şey benim arkamda. Tüm kupalar benim arkamda. Duygusal anlamda güzel, fikir anlamda güzel. Bir de şeytan tüylüsünüz. Her şey sizin nezdinizde olabilecek kadar güzel. Bazı konulara bakın. Bazen bazı kavgalar çıkması gerekiyorsa siz bu kavgayı başlatan kişi olabilirsiniz sevgili oğlaklar. Ve burada verdiğiniz bir mücadele, insanlarla aranızda yaşadığınız zorluklar ve bu zorlukların neticesinde beklediğiniz paralar var. Parasal anlamda yaşamış olduğunuz, düşündüğünüz plan ve çerçeve içerisinde bir şeyi oldurmaya çalıştığınız durumlar var. Alacaklarınız varsa bu alacaklarla alakalı durumları da E, halledebilirsiniz. Ben bu parayı almak istiyorum dediğiniz durumlar da olabilir. Ve sevgili oğlaklar, burada ölüm kartı çok güzel bir karttır. Yeni bir başlangıçları gösterir. Bu aynı hani İslam'daki gibidir. Ölmek e, tekrar yeniden bir hayatın başlangıcı gibidir. Çünkü hani deriz ya, bir de ahiret zamanı var. İşte o süreç var. O sorgulama, o andaki olabilecek tekamül süreci var. Yani buradaki mevzu aslında oradaki mevzu odur. Ve burada da yeni bir zamanın başlaması, bir sürecin bitip yeni bir sürecin başlangıcı gibi bir durumdan söz ediyor burada. Hayatınızda bazen çölde ilerlediğiniz durumlar olabilir ama inatla bırakmadığınız, şefkatle, sevgiyle ilerlettiğiniz bazı iletişimler ve ilişkiler, iş hayatı, meslek hayatı, eğitim hayatı gibi durumlarında olabileceğini gösterir bizlere. Özellikle bir kadına dikkat edin. Bir kadının düşmanlığı, bir kadının Yapmış olduğu davranışlarda derin sıkıntılar olabilir ve burada diyorsunuz ki onlar ne yaparsa yapsınlar ben hayatımda dengeyi kurmaya niyetliyim. Ben dengeyi kuruyorum diyebilirsiniz. Eril bir enerjili bir dengesel sıkıntılar yaşıyorsanız dengeye alabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir konuda başarısız değilsiniz. İlişkilerinizde beyaz atlı prensinizi ya da prensesinizi bulduğunuz durumların varlığını bizlere gösterir. Çünkü çok özür dilerim. Burada diyor ki siz öyle bir e, duygusal anlamda e, güzel gelişmeler yaşarsınız ki aklınız ve mantığınız uçacak yerine sanki böyle e, müthiş bir şekilde e, kendinizi beslediğiniz bir ilişkide varlığınızı sürdürecek bir duruma gelebileceğiniz mevzularında olabileceğini gösteriyor bizlere. Peki şimdi bir de sizin için üç tane kart seçelim. Seçmiş olduğum kartlardan birisi size bir işaret verecek sevgili oğlaklar. Ve vermiş olduğu işarette bakalım neler çıkacak, onları da sizler için görmek istiyorum. Bakalım işaret kartlarımıza. Evet, kendiniz için bir tane kart seçin lütfen ve seçmiş olduğunuz kartlarda bakalım neler çıkacak onu da görelim. İlk kartı seçenler için işleri ne kadar sorumlu bir biçimde ele aldığına dikkat etmen lazım. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geçmeye çalış. Tembellik ve üşengeçlikler bazen bizim hayatımızda olması gerektiğinden de fazla farklı bir şekilde ilerleyebilir. Çünkü tembellik demek e, hayatınızda size gelinen bir e, çöküş gibidir. O yüzden bunu bir kenara bırak ve işleyen demir paslanmaz diyerekten yolunda devam etmeye çalış. İkinci kartı seçenler içinse eski kalıplar yıkılıyor ve senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gidecek. Sen ardından yenilenerek daha güçlü parlayacaksın. Yeniliği kucaklaman lazım çünkü hayatınızda yeniliğe direnç göstermek sizin için iyi olmayabilir sevgili oğlaklar. Lütfen yeniliğe adım atmaya çalışın ve hayatınızda yenilenmek belki de hiç olmadığınız kadar size iyi gelecek bir tarafı da gösterebilir. Üçüncü kartı seçenler içinse hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini vermeye başladı. Mutlu olduğunda mutlu et ve muhtaçlara yardım et. Yaradan'a da teşekkür etmeyi unutma. Hayatınızdaki bazı memnuniyetler size derin ışıklar saçabilir. Buna da niyet etmek lazım. Ve sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, ay burcu oğlak olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.